Evet, bugün 30 litrelik büyük bidonlardan civcivlerimiz için bir suluk, tavuklarımız için de bir suluk yaptım. Yaparken yapmamız gereken şeylerden kısa notlar vermek istiyorum. 7,5 litrelik bir boya kutusunu yaklaşık olarak 7,5 santim yükseklikten böylemesine kestim. Sonra tavukların rahat su içebilmesi için de böyle kanallar açtım. Birkaç yere bunu yaptım. Sonrasında en ufak açtığım kanalı sadece su bidonunun içine geçirip suyu doldurmak kaldı. Evet, şekil bu. Borunun çeşmenin ucuna ufak bir boru taktım. Burada yüksekliği, suyun mesafesini, yüksekliğini bu boru yardımıyla sağlıyorum. Çeşmeden sonra buraya taktığım borunun uzunluğu da yaklaşık 1 santim civarlarında. 7,5 litrelik bir boya kutu. Kendime göre şekil belirledim. Bu şekillerden alt seviyem bu. 3 yerden böyle açacağım. Spiral motor ve falçata yardımıyla kesim işlemine başlıyorum. Tehlikeli bir iş. Siz kendinize göre bir alet belirleyin. Evet, suluğumuzu hallettik. Zımpara yardımıyla kenar keskinliklerini de temizleyip tavuklarımıza zarar vermesini önlemek istiyorum. Doldurmuştum. Şimdi açıyorum. Musluğu sonuna kadar açtım. Yukarıdan hava boşluğunu alıyorum. Daha çabuk dolması için. Tekrar kapatacağım şimdi. Suyumu yukarıdan kapattım. Çabuk dolması için tekrar hava aldırıyorum. Suyum doluyor bir taraftan. Tekrar kapatacağım şimdi. Yaklaştı çünkü. İstediğim mesafeye. Evet. Şu an suyumuz doldu. Su burada. Yükseklik bu. Şimdi tavuklarımız için yaptığımız işlem sona geldi. Ve üzerinin örtüsünü örtüyorum. Böylelikle işlem tamam.